Şimdi bir evde çalışınca o evin bütün yalanını, dolanı, pisliğini bilirsin. Biz böyle kirli sepeti gibiyiz ha.
Hiç olmazsa biber gazının çalıştığını gördük. Test ettik yani.
Keşke annemle test etmeseydik Canan Hanım ya. Gitti şimdi o lensler çöpe.
<gasps> Sigorta ödemiyor onların parasını, ben dünya para verdim o lenslere.
Ahmet izin verseydi ben silah alacaktım.
Silah mı? Kız görüyor musun? Bugün anan ölüyormuş.
Ben büyük günah ettim abla.
Patrona mı yattın kız? Kız ne alakası var? Ben öyle biri miyim?
Kızım sen de hiçbir şeye cevap vermiyorsun. Günah diyorsun. Bunda aklına başka bir şey gelmiyor.
Günah dedi. Öyle günah değil.
Nasıl günah?
İş konuşmak için toplandık burada. Ama Medine, Murat'ın bunu bilmemesi gerekiyor. Diyeydin ya adama. Kadını şutlardı. Sen de rahat ederdin.
O ne ya? Kimin o? Benim öyle bir çamaşırım var mıydı?
Ben o adama o don senin diye bile diyememişim. Hayriye sen ne diyorsun?
Ulan bir de don mu var? Anam!
Kız don nereden çıktı kız?
Kimin donu? Ha, öteki donsuz mu? Sonra
Kirli Sepeti. Bir aşağıdakiler yukarıdakiler hikayesi. Yakında Fox'ta.